En tesirli konuşma en kısa olandır. Yanlış yapan kendisinden başka herkesi suçlar. Üzüntünün ilacı uğraştırıcı bir işle meşgul olmaktır. Alkış bir makbuzdur, fatura değil. Sevginin olduğu yerde ot yemek, nefretin olduğu yerde et yemekten daha iyidir. Kullanılmadığı sürece bilginin hiçbir gücü yoktur. Kendinize ve bulunduğunuz mevcut duruma üzülmek sadece zaman kaybı değildir. Aynı zamanda edinebileceğiniz en kötü alışkanlıktır. Gülümseyin, öyle samimi ve sıcak olun ki her sıktığınız ele ruhunuzu da katın. Dünyadaki herkes mutluluğu arar. Bulmanın tek bir yolu vardır. Düşünceleri kontrol etmek. Zihin kendi başına cenneti cehennem, cehennemi de cennet kılabilir. Kötüyü yap bir kere, kalmaz hiçbir söz işitmediğin. İyi yap iki kere, sesini duy sessizliğin. Sadece kullanılan bilgi akılda kalır. Tanrı bile insanları son gününe kadar yargılamaz. İlmini çoğaltmak istiyorsan bağışlayıcı ol. Güneşin altındaki her hastalığın ya vardır bir çaresi ya yoktur. Eğer varsa aramalı, eğer yoksa unutmalı. Bilge bir insan için her gün yeni bir hayattır. Başarı yolunda sürat, isteğin şiddeti kadardır. Çeneni çalıştırmadan önce kafanın motorlarının çalışıp çalışmadığını kontrol et. Önce zor olanları yap. Kolay olanlar kendi başının çaresine bakar. Yemine gerek görmeyecek kadar sözlerine sadık ol. Dostluk havası yaratmak için bir gülümseme kafidir. Haksız eleştiri çoğunlukla biçim değiştirmiş övgüdür. Sorunlarınıza üzülmek yerine sahip olduklarınıza şükredin.
İdeal insan, başkalarına iyilik yapmaktan zevk alan insandır. Batan güneş için ağlamayın. Yeniden doğduğunda ne yapacağınıza karar verin. İnsana zarar veren şey olanlar değil, onun bu olanlar hakkında düşündükleridir. Dökülen süte ağlamanın bir faydası yoktur. Yapacağımız şey bundan sonra dökmemektir. Yersiz yeminlere kendini alıştırma. En iyisi yemin gerektirmeyecek kadar doğru konuş. Eğer kendilerine önemli biri olduğu hissettirilseydi, pek çok kişinin yaşamı değişebilirdi. İki adam hapishane parmaklığından dışarıya baktılar. Biri çamuru gördü, öbürü yıldızları gördü. Unutma, bir insanın yüzünde taşıdığı ifade, sırtında taşıdığı elbiseden mühimdir. Bir insanın yüzündeki samimiyet her şeyden değerlidir. Evlilik gemisinin sert kayalara çarpıp parçalanmasına sebep olan dev dalgalar, yıkıcı tenkitlerden başka bir şey değildir. Yarım asırlık hayat bana bir şey öğretmişse şunu öğretmiştir. Huzuru bize kendimizden başka kimse sağlayamaz. Sükunet güç demektir. Kalbinize şöyle deyin: sakin ol ve öyle kal. İnsanlara istediğinizi yaptırmanın tek bir yolu vardır. Evet, sadece tek bir yol. Karşımızdaki kişide işi yapma isteğini uyandırmak. Konuşma bir bayanın etekliği gibi. İlgiyi sürdürecek kadar kısa, konuyu kapsayacak kadar uzun olmalıdır. Bir kadının yüzündeki ifade taşıdığı giysilerden daha önemlidir. Mutsuz evliliklerin temelinde önemsiz şeyler var. Bir kadını hiçbir şey üzüntü gibi ihtiyarlatıp çirkinleştiremez. Üzüntü yüzün ifadesini ekşitir. İnsan zekanın karşısında saygıyla eğilir. Ama iyi davranış ve şefkatin önünde diz çöker. Bir insanın bir insana verebileceği en güzel hediye, ona ayırabileceği zamandır. Bir dosta sahip olmak istiyorsan, ilk önce sen bir dost ol. Şunu ve bunu yapamayacağım deme. Ne yapacaksan yap.
Üzüntü en sağlam insanı bile hasta edebilir. Yeni bir insan olmadan yeni bir hayat yaşayamazsınız. Eğer bal toplamak istiyorsanız arı kovanını tekmeleyin. Delilerin birçoğu mutludur. Çünkü deliliğin zevkini sürüyorlar. Arzularınızın gücünü görebilseydim, adımlarınızın hızını söyleyebilirdim. Başkalarını etkilemek istiyorsanız onların istediği şeylerden söz edin ve onlara bu isteklerine nasıl ulaşacaklarını gösterin. Hepimiz hata yaparız ama hatayı işe koyulmadan yapmak en iyisi. O kadar cahilsiniz ki dininiz var diye ahlaka ihtiyacınız kalmadığını sanıyorsunuz. En zoru ayın son yirmi dokuz günü. İnsan aklı düşünür ama düşündüğünü karmaşıklaştırır. Düşünceler baş döndürücü doruklar gibidir. Önce seni rahatsız ederler. Bir an önce aşağı inmek istersin. Kendi gücüne güvenemezsin. Ama sonra hayatın karmaşasından uzakta olduğundan ve bulunduğun irtifanın ilham verici etkileriyle sakinleşirsin. Adımların kararlı ve sağlam bir hal alır. Ve sonra daha da baş döndürücü dorukları aramaya başlarsın. Sınırlı zihinlere sınırsız güç vermek zordur. Düşünmek için aklı başında, derin düşünmek için oldukça deli olmalısın. Hiç şüphe yok ki tüm sürtünme kuvvetleri arasında insanın hareket hızını en fazla kesen cehalettir. Her şeyden çok kitapları sevdim. Nefretiniz elektriğe dönüştürülebilseydi, bütün dünyayı aydınlatmaya yeterdi. Büyük anlardan büyük fırsatlar doğar. Yeni bir fikir daima anlık sonuçlarıyla değerlendirilmelidir. Başarısız olsak bile çabalarımız boşa değildir. Daha çok bildiğimizde cehaletimizin daha da arttığını söylemek, ne kadar çelişkili dursa da doğrudur.
Hep yeni heyecanlara açızdır. Ama çok geçmeden onları kanıksar ve kayıtsız kalırız. Dünün mucizeleri, bugünün sıradan olaylarıdır. Özdenetim üstüne çalışmaya başladım. Başlangıçta kararlılığım nisan karları gibi eriyip gidiyordu. Ama çok geçmeden zayıflığıma karşı zafer kazandım ve hiç bilmediğim bir zevk tattım. Dilediğimce hareket etme zevki. Hayatımda başarılı olmamın tek yolu disiplinden geçiyordu. Ben de arzularımla iradem bir olana kadar kendi üstümde disiplin uyguladım. Fikrimi çalmaları mühim değil. Asıl mühim olan kendi fikirlerinin olmaması. Gözümün gördüğü her yerde zaman, emek ve yaşam kaybı var. Sevimsiz bir manzara ama gerçek bu. Eksik gözlem cehaletin bir türüdür. Yalnız olun, icadın sırrı budur. Yalnız olun, fikirlerin bulunduğu zaman budur. Yalnız olun, olgunlaşacağınız an budur. Yaptığım araç kesinlikle nasıl hayal ettiysem öyle çalışır. yirmi yıldan beri bunun tek bir istisnası bile olmadı. Erdemlerimiz ve kusurlarımız birbirinden ayrılamaz. Güç ve madde gibi. Onlar ayrıldığında insan bir hiçtir. Çoğunluğun asla başarılamayacağına inandığı bazı sonuçları elde edebilmem bana yıllar süren bir fikir silsilesine mal oldu. Şimdi ise bu sonuçlarda pek çok kişi hak iddia ediyor ve sayıları savaştan sonra güneydeki albay sayısının arttığı gibi artıyor. İnsan bütün enerjisini tek bir işe odaklamalı. Tüm benliğiyle tek bir gerçeği idrak etmeli. İşte o zaman kutsal ateş onu kavursa bile kendisinden daha az yetenekli milyonlarca kişi peşinden gelecektir. Başarmak için çok az şansı olsa bile gece gündüz yılmadan çalışmalı. Gelişmişliğin büyüklüğünü belirleyen işin niceliği değil, niteliğidir. Doğanın elinden tüm zorluklara rağmen hayatımı riske atma pahasına kopardığım o tek giz uğruna doğanın kazara denk geldiğim binlerce sırrını feda ederdim. Gerçek ödüller hiçbir zaman yapılan iş ve gösterilen fedakarlıklarla doğru orantılı değildir. İnsanlar birbirini öldürmek gibi vahşi eylemleri sürdürdükleri müddetçe gelişimin önü kapalıdır. Bugün onlarındır, uğruna çok çalıştığım gelecek ise benim.
Para benim için insanların ona atfettiği gibi bir değer taşımıyor. Ben bütün paramı insanoğlunun hayatını kolaylaştıracak icatlar yaptığım deneylerime yatırdım. Bazen evlenmeyerek işim uğruna çok büyük bir fedakarlıkta bulunmuşum hissine kapılıyorum. İnsanların çoğu dış dünya ile ilgili düşüncelere kendilerini öyle kaptırırlar ki kendi içlerinde nelerin öldüğünden habersizlerdir. Uzunca bir zaman ne yapacağımı bilemedim. Karanlıkta kaldım. En sonunda çabalarım başka hiçbir ölümlünün kalkışmadığı bir icatla aydınlandı. Ne yaparsan yap, nasıl yaşarsan yaşa. Ama gülebilmek için birini ağlatma ve çıkarların için hiç kimseyi satma. Mutluluğunuz size düşman kazandırır. Felaketiniz ise dostlarınızı uzaklaştırır. Bencillik dostluğun zehridir. Beklemesini bilenin her şey ayağına gelir. Dünyada hiç kimse insanı annesi kadar sevmez. Nasıl ölebilirim ben? Hiç yaşamadım ki. Zeka, dünyayı yerinden oynatmaya yarayan maniveladır. Uykunun yenemediği hiçbir acı yoktur. Dürüstlük pahalı bir mülktür. Ucuz insanlarda bulunmaz. Sevilen kadın, bütün kadınların en güzeli değil midir? Bir kelimenin insanın hayatını değiştirdiği çok görülmüştür. Bir anne yüreği dibinde daima af bulunan bir uçurumdur. İnsan ya acılarını unutmasını ya da kendi mezarını kazmasını bilmeli. Bilgili bir insan iki insana bedeldir. Ayakkabılarım olmadığı için üzülürdüm. Ta ki sokakta ayakları olmayan adamı görene kadar.
Dost için sırtımı köprü yapmaya hazırım ben. Yeter ki temiz kalpleri taşıyan ayaklar geçsin üstümden. Bugünkü kanunlar, büyük sineklerin delip geçtiği, küçüklerin de takılıp kaldığı bir örümcek ağı gibidir. Dünü unutmalı, bugünü yaşamalısınız. Çünkü dün ile bugün arasında bir kavga çıkarsa yarını kaybedersiniz. Soldurduğun bütün ümitlerim karşısında senden neyi koparıp alabilirim ki? Yaşanmış bütün kötü günleri bir tek günün mutluluğu siler. Kendinizden başka hiç kimseye bel bağlamayın. Bir kadın, sevdiği adamın başka bir kadın tarafından mutlu edildiğini görmektense onu can çekişirken görmeyi tercih eder. İnsanlarda gerçekleşmeyecek umutlar uyandırmayın. Kurumuş yürekler görmek mi daha ürkütücüdür, boşalmış kafatasları görmek mi? Kim karar verebilir? Umutsuz sevmek de bir mutluluktur. Vicdanımız yanılmaz bir yargıçtır. Biz onu öldürmedikçe. Yeni bir aşk, yeni bir dert demektir. İyi dostluklar temiz hesaplarla kurulur. Sevmek bir başkasının hayatını yaşamaktır. Altından zincirler en ağır olan zincirlerdir. Dünya zevkleri acıdan başka bir şey doğurmaz. Her büyük servetin ardında büyük bir suç vardır. Bütün mutsuzluklar kardeştir. Aynı dili konuşurlar. Her başarı sabır ile zamanı birleştirerek sağlanır. Mutsuzluk aniden gelmez, onu hazırlayan nedenler vardır. Istırapların en gizlileri, dayanılması en güç olanlardır. İnsanın en zor katlandığı duygu acımadır. Hele hak edince. Felaketin iyiliği varsa, hakiki dostlarımızı tanıtmasıdır.
Kini, aşkının değil, kırılmış umutlarının sebebi oldu. Çok uzun süren talihsizlik alışkanlık yapar. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın kölesi olmak gerekir. Tanrı, kadınları az laf yapan yakışıklı erkeklerden korusun. Sıkıntınızın sırrı sizin elinizde değil, başkalarının elindedir. Hükümetler ve kocalar yanıldıklarını hiçbir zaman kabul etmezler. Evliliğin her şeyi kemiren bir canavarla bıkıp usanmadan boğuşması gerekir. Alışkanlık. Sanatın vazifesi tabiatı kopya etmek değil, tabiatı ifade etmektir. Yalancılık meslek dalı olarak ilan edilmeli artık. Çünkü çok fazla ustası var. Gezinti gözün gastronomisttir. Yürümek bitkisel hayat, gezinme ise yaşamaktır. Toprağa ekilen tohumlar içinde en çabuk mahsul veren fedailerin döktükleri kandır. Krallar da, kadınlar da kendileri için yapılan her şeyin bir borç ödemesi olduğuna inanırlar. Şöhret, uzaktan güneş gibi parlak ve ısıtıcı. Yaklaştığınız zaman bir dağ tepesi gibi soğuktur. Sevgi, sevdiğin kişilerin mutlu olduğunu gördükçe onların mutluluğu ile mutlu olabilme sanatıdır. Geleceği merak etme, nasıl olsa gelecek. Ama geçecek olanı iyi düşün. Çünkü aklından silinmeyecek. Hiçbir şeyin kendinden saklanmadığına inandırılmış bir kadını aldatmaktan daha kolay bir şey yoktur. Dünyada bir kadın için herhangi bir erkeği etkisi altına aldığını bilmesi kadar zevkli bir şey yoktur. Bazen birinin yokluğuna o kadar alışırsınız ki başka birinin gelip o boşluğu doldurmasından korkarsınız. Hayat, her gidenin ardından koşmaya değmez bilmelisin. Sen gelecek olanları bekle, gidecek varsa bırak gitsin.
Aslında hayatın en güzel anı, her şeyden vazgeçtiğinde seni hayata bağlayan birinin olduğunu düşündüğün andır. Ancak en son katedralin en son tuğlası, en son papazın kafasına düşüp ezdiği zaman insanlık gerçekten özgür olabilecektir. Evlenme davaya benzer. Mutlaka memnun olmayan bir taraf vardır. Bir sırrı sürekli olarak saklayabilmek, insanın ruhunu en çok olgunlaştıran şeydir. Bir kadın sevdiği adamın yüzünü, bir denizcinin açık denizi bildiği kadar iyi bilir. Üç tehlike. Aşırı güven saygıyı azaltır. Sıradanlık küçük görülmenize yol açar. İşgüzarlık da bizi güzel bir av haline getirir. Mutluluk insanı gençleştiriyor. Ben de mutlu olmak istiyorum. İlk aşk aşı gibidir. İnsanın ikincide hastalanmasını önler. İyiliğinize inanılmasını istiyorsanız ondan hiç bahsetmeyiniz. Şöhret ancak küçücük dozlarda alındığında faydalı bir zehirdir.